Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. KHK zulmü direnişle bitecek. KHK zulmü direnişle bitecek. Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Tam 9 yıldır, tam 425 haftadır, tam 2982 gündür çalınan ekmeğimiz için, gasp edilen alın terimiz için ve özellikle de çocuklarımızın, torunlarımızın çalınan hayalleri için mücadele ediyoruz. Neden çocuklarımızın, torunlarımızın hayalleri diyoruz? Ben işten atıldığım gün benim küçük kızım baba dedi, ben okulu bırakacağım, asgari ücretle bir iş bulup çalışacağım dedi. Ya kızım yapma dedim. Yapma. Biz borç bulur, kredi çeker yine seni okuturuz. Öyle bir şey yapma dedim sakın. Ya boş versene baba dedi. Sana 4 tane diplomayla bir sağlık memurluğu yaptırmıyorlar. Ben okuyup da ne olacağım dedi. İşte çocuklarımızın hayalleri çalındı. Çocuklarımızın bu ülkede okuyup da bir şey olma umudu çalındı. Bunun için direniyoruz. KHK zulmü can almaya devam ediyor. <coughs> Biz onları sosyal ölü yaptık. Ağaç kabuğu yesinler dediklerinden geçen hafta peş peşe birkaç gün arayla iki eğitim emekçisini daha yitirdik. Songül Arslan bir eğitim emekçisiydi. Songül Arslan 3,5 yıldır tedavi gördüğü mide kanserinden öldü. Nedir mide kanserinin nedenlerini? Kanserin nedenlerinden en başta geleni yoksulluk, stres ve benzeri şeyler. Ve bununla baş edebilmek için de direncin yüksek olması lazım. Ama Songül Arslan'ı kaybetti.
Peki Mesut Gökdemir de bir eğitim emekçisiydi. KHK ile ihraç edilmişti. Ama ve ihraçtan sonra işe iade kararı verildi. Ama bu süreç, 9 yıllık süreç onun kalbinde onulmaz yaralar açmıştı. Kalp krizinden hayatını kaybetti. İşe iade edildi ama kalp krizinden öldü. Böylece intihar ederek, kalp krizinden, kanserden, yüksekten düşerek, tomruk altında kalarak, devrilen arabanın altında kalarak, tarlada çalışmaya giderken devrilen kamyonun altında kalarak can veren ve benzeri şekilde can veren KHK'lı insan sayısı 1151 oldu. Bu da bizim tespit edebildiklerimiz. Bir de bizim bilmediklerimiz var. Bu zulüm 12 Eylül'ü bile kalkmadı. 12 Eylül'de bile bu kadar KHK ile ihraç edilen insan, 1402 sayılı yasayla ihraç edilen insan ölmemişti. Ölmedi bir yana, 7 yıl sonra bütün 1402'likler bütün haklarıyla birlikte iade edildi. Ama bu KHK zulmü nasıl bir zulümmüş ya? Yani çünkü burada beslenen bir siyasal iktidar var. 250 bin, önce 153 bin, sonra 250 bin, sonra toplamda 400 bin kişinin ihraç edilmesinden doğan kaynaklar çocuklarına, yakınlarına, akrabalarına, yandaşlarına ballı börekli maaş olarak dağıtılıyor. Şimdilerde siyasal iktidarın derdi ne olmuş biliyor musunuz? Ara sıra bazı mahkemelerde işe iade kararı alındığında geriye dönük alacakların ödenmesinde minimum faiz uygulanıyor. Devletin alacaklarını tahsil ederken uyguladığı faiz %50'lerde, gasp edilmiş hakları geri ödemeye gelince %6'larda, %10'larda ödeniyor. Ne kadar uzatabilirsek o kadar kârdır mantığıyla bakılıyor. Ne kadar uzatırsak o kadar kâr ederiz mantığı. İnsanlar ölmüş ölmemiş bunların umurunda değil. Geçen gün dün hayatını kaybeden Ferdi Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in daha yaşamaya devam ederken, daha yaşama tutunmaya çalışırken 3 gün önce lağım medyasından bir nefret söylemi yayıldı.
O sözcüğü burada kullanmak istemiyorum. Ama o sözcüğü kullanan alçaklar hakkında bir soruşturma açılmış mıdır? Ben duymadım. O sözcüğü kullanan alçaklar hakkında soruşturma açılmazken işi, ekmeği, onuru için direnen insanlar mahkemeden mahkemeye sürünüyorlar. 6 yıldır, 7 yıldır devam eden bir duruşmamız var. 23 Haziran'da son sözlerimizi söyleyeceğiz ve karar verilecek bizim hakkımızda. Benim için savcı beraat talep ediyor. Ben de savunmamı yaptım. Beraat nasıl bir beraat? Ya delil yetersizliğinden beraatı istemiyor. Biz suç işlemedik ki beraat olsun. Delil yetersizliğinden olsun. Doğrudan beraat istiyorum. Suç unsuru oluşmadığından doğrudan beraat istiyorum dedi. Ceza istenen arkadaşlarımızın da yani daha önce Yüksel direnişinde, Yüksel Caddesi'nde direndikleri için açılan davaların tamamı beraatle sonuçlanan arkadaşlarım da işte uyduruk bir SD kart, o SD karttaki uyduruk şeyler, itirafnameler yapıştırılarak ceza verilmeye çalışıyor. Şimdi siyasal iktidarın umurunda değil, insanların ölmesi karşısında, bir insanın ölümü karşısında nefret kusabilen bir yandaşın olduğu bir ülke bakıyoruz. Eğer bu soruşturma açılmıyorsa, eğer herhangi bir tepki yoksa ya da çok cılız tepkiler gelişiyorsa o ülkede şiddet tapıcılığı, o ülkede egemenlere biat kültürü altında şiddet kültürü, düşman hukuku epigenetik bir vakadır. 100 yıldır bu ülkede her dönemde farklı farklı kesimlere, toplum kesimlerine, farklı farklı halklara olmak üzere düşman hukuku uygulanıyor. 1894, 95, 96'da Ermenilere uygulamakla başlanan, 1915'te devam eden, Süryanilere, Keldanilere, Nasurilere, Ezidilere, Pontuslara, Rumlarla devam eden, 1938'de Dersim'de Kürtlere karşı soykırımla devam eden bu düşman hukuku geçtiğimiz süre içinde aşağı yukarı 500 yıldır zaten devam eden Alevi düşmanlığıyla zaman zaman alevlenmeye devam ediyor. 15 Temmuz FETÖ hainlerine karşı bir darbe diyerek bu sefer başka bir düşman yarattı. 15 Temmuz'u kimin yarattığı, 15 Temmuz'dan kimin nemalandığı, 15 Temmuz'un nasıl yaratıldığı defalarca burada tartıştık. Burada tekrara girmeyeceğiz. Ama bu Türkiye'nin Reichstag'ıdır dedi. Ama bu 6-7 Eylül olayları gibi bir muhteşem organizasyondur dedi. Bundan daha ötesi var mı?
Yalansa buyursun gelin, buyurun gelin, tartışalım. Hulusi Akar'ın boynundaki kızarıklıklar nasıl bir şeymiş, ne menen bir şeymiş. Hakan Fidan'ın benim haberim yoktu, Diyanet İşleri Başkanı'yla kelle paça yiyordum. Yalanı nasıl bir şeymiş? Buyursun tartışalım, buyursunlar tartışalım. Yeter ya, yeter. Siyasal iktidarın umurunda değil 1151 kişi ama muhalefet de hani bazen hiç yok, gündeminde yok. Bazıları dostlar alışverişte görürsün. 3. 5. 10. sırada, alt sıralarda muhalefetin gündeminde yer alıyor. KHK'lı arkadaşlara sesleniyorum. Bu işin muhatabı olan sendikal hareketimize, sendikalarımıza sesleniyorum. Bu böyle oradan buradan umut dilenerek olmaz. Bu siyasal iktidardan medet umarak olmaz. Biz sokağa dökülmediğimiz sürece, burada devam eden direnişi büyütmediğimiz sürece bu zulüm devam edecektir. Çünkü buradan inanılmaz bir rant elde ediyorlar. İnanılmaz bir kaynak yaratıyorlar. Bu yarattıkları kaynağı geri kapatmaları mümkün değil. Ve kendi istekleriyle vazgeçmeyecekler. Yapacak tek şey, tekel direnişi gibi bir direnişi örgütlemek, bu direniş etrafında bütünleşmektir. Evet, yeni Songül Aslanlar, yeni Mesut Gökdemirler olmadan direnişi büyütme zamanıdır. Zafer direnen emekçinin olacak, biz kazanacağız.
Ağzına sağlık.
Yüreğine sağlık.